Hiç düşündünüz mü? Evrenin sessiz dili bize her an bir şeyler fısıldar. Bazen bir rüyada, bazen bir tesadüfte, bazen de en beklemediğimiz yerde, en küçük bir varlıkta gizlenir bu mesajlar. Peki, evinizin o en sakin köşesinde sessizce yürüyen bir karınca gördüğünüzde ne düşünürsünüz? Çoğumuz için bu sadece bir küçük temizlik sorunu, bir anlık bir rahatsızlıktır, değil mi? Ya size o masum karınca sürüsünün aslında sadece bir böcek olmadığını söylesem? Ya onlar varlığın birliğinin en büyük üstadlarından Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbn Arabî'nin işaret ettiği üzere Allah'ın size özel olarak gönderdiği ilahi elçilerse, bu videoda sıradan bir olayın ardındaki olağanüstü sır perdesini aralayacağız. Evinizde beliren karıncaların, İbn Arabî'nin derin ve sembolik bakış açısıyla yorumlandığında hangi 5 ilahi işareti taşıdığını keşfedeceğiz. Bu sadece bir böcek hikayesi değil, bu kendi ruhunuza, evinize ve hayatınıza dair bir tefekkür yolculuğu. Sakın sıradan sanmayın. Belki de yüce yaratıcı tam şu anda sizinle konuşuyordur. Sonuna kadar izleyin çünkü 5. işaret hayatınızdaki bir düğümü çözmeniz için bir anahtar olabilir. Büyük Arif, Şeyh-i Ekber İbn Arabî, kainatı Allah'ın ayetlerinin sergilendiği devasa bir kitap olarak görürdü. Ona göre gökteki yıldızlardan yerdeki en küçük zerreye kadar her şey anlam katmanlarıyla doludur. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her varlık Allah'ın bir isminin tecellisidir ve kendi lisanı haliyle, yani kendi varoluş diliyle sürekli konuşur. Mesele bizim bu dili anlayıp anlayamadığımızdır. Karıncalar. Kur'an-ı Kerim'de müstakil bir sureye adını verecek kadar onurlandırılmış bu küçük varlıklar, Hazreti Süleyman gibi bir peygamberin bile durup dinlediği bir bilgeliğe sahiptir. Ayette bir karıncanın kendi topluluğunu nasıl uyardığını okuruz. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları farkında olmayarak sizi ezmesinler. Bu basit gibi görünen ifade aslında derin bir teşkilatlanma, öngörü, şefkat ve iletişim becerisi barındırır. İşte İbn Arabî gibi mana alimleri bu tür ayetlerden ve kainatın işleyişinden yola çıkarak varlıkların sembolik dilini çözerler. Eğer son zamanlarda evinizde karıncalar belirmeye başladıysa, onlara sinirlenmeden önce bir an durup düşünün. Onları size gönderen kim ve neden şimdi? İşte İbn Arabî'nin tefekkür dünyasından süzülen 5 muhtemel ilahi mesaj. Birinci işaret, bereket ve rızık kapılarının açılması.
Tasavvuf geleneğinde ve halk irfanında en yaygın inanışlardan biri karıncanın bereketi müjdelemesidir. Karıncalar doğaları gereği rızık toplayan, durmaksızın çalışan ve biriktiren canlılardır. Onlar asla tembellik etmezler. Bir taneyi alır, yuvalarına taşır, sonra bir tane daha. Bu yorulmaz bınık çabaları ilahi bir bolluğun habercisidir. İbn Arabî'ye göre her varlık Allah'ın bir isminin yansımasıdır. Karıncalar Allah'ın Er-Rezzak, rızık veren isminin en çalışkan tecellilerindendir. Onların evinizde bir anda belirmesi, özellikle de mutfak gibi rızkın bulunduğu alanlarda yoğunlaşmaları şu mesajı taşıyor olabilir. Ey kulum! Rızık endişeni bir kenara bırak. Senin ve hanenin rızkı bizim garantimiz altındadır. Bu pasif bir bekleyişe davet değildir. Aksine karıncaların kendisi gibi sizin de kendi rızkınız için çabalamanız, gayret göstermeniz gerektiğini hatırlatır. Ancak bu çabanın sonucunun sadece sizin emeğinizle sınırlı olmadığını, görünmez bir elin sizin için bereket kapılarını açtığını fısıldarlar. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir iş fırsatı kapıdadır. Belki de hiç ummadığınız bir yerden elinize bir mal geçecektir. Karıncalar o taşıdıkları o küçücük kırıntılarla aslında size gelecek olan büyük nimetlerin öncüleri olabilirler. Evinizdeki karıncaları gördüğünüzde kendinize sorun. Hayatımın hangi alanında bir bolluk ve bereket bekliyorum? Finansal olarak mı? Manevi olarak mı? Yoksa sağlık açısından mı? Onların varlığı bu alanlarda yakında bir genişleme ve ferahlama yaşayabileceğinize dair ilahi bir müjde olabilir. Unutmayın, Allah en küçük bir karıncayı bile rızkından mahrum bırakmazken, eşrafı mahlukat olan insanı hiç bırakır mı? İkinci işaret, sabır, azim ve metanet sınavı. Karıncanın yolunu hiç kestiniz mi? Parmağınızla önüne bir set çektiğinizde ne yapar? Durup ağlar mı? Vazgeçip geri mi döner? Hayır. Önce bir sağına bakar, sonra soluna, engelin üzerinden mi, altından mı yoksa etrafından mı dolaşacağına karar verir ve inatla yoluna devam eder. İşte bu sabrın ve azmin canlı bir anıtıdır. İbn Arabî ve diğer sufiler dünyayı bir imtihan ve olgunlaşma yeri olarak görürler. Bazen Allah kullarını zorluklarla sınayarak onların sabrını ve metanetini arttırmak ister. Evinizde beliren ve bir türlü gitmek bilmeyen karıncalar sizin için böyle bir sabır imtihanının habercisi olabilir.
Günlük hayatta sizi en çok ne yoruyor? İş yerinizdeki bir sorun mu? Aile içindeki bir anlaşmazlık mı? Yoksa bir türlü sonuçlanmayan bir projeniz mi? Karıncalar size der ki, vazgeçme, tıpkı bizim gibi yorulmadan, şikayet etmeden sebatla yoluna devam et. Önündeki engel seni durdurmak için değil, seni daha çok güçlendirmek için orada. Onların o küçücük bedenlerindeki o devasa irade aslında sizin ruhunuzda saklı olan potansiyel gücü size hatırlatır. Belki de pes etmenin eşiğindesiniz. Belki de artık yeter dediğiniz bir noktadasınız. İşte tam o anda beliren karınca kolonisi ilahi bir dayan mesajıdır. Onlar en zorlu yolların bile sabırla aşılabileceğini, en büyük yüklerin bile azimle taşınabileceğini size göstermek için oradadır. Bu işareti fark ettiğinizde şikayet etmek yerine tefekkür edin. O küçük varlıkların sebatından ilham alın. Unutmayın ki sabrın sonu selamettir ve Allah sabredenlerle beraberdir. Karıncalar bu ilahi vaadin sessiz tanıklarıdır.
Üçüncü işaret. Toplumsal uyum ve birlik ruhu çağrısı. Hiçbir karınca tek başına değildir. Onlar ben değil biz bilinciyle yaşayan mükemmel bir toplumdur. Bir yiyecek kaynağı bulunduğunda biri hemen diğerlerine haber verir. Bir tehlike anında hepsi birbirini korumak için harekete geçer. Yuvanın inşasında her birinin bir görevi vardır ve kimse kendi görevinden şikayet etmez. Bu kusursuz bir uyum, fedakarlık ve birlik ruhudur. İbn Arabî'ye göre kainattaki her sistem ilahi bir düzenin parçasıdır. Karınca kolonisi de bu düzenin mikro ölçekteki bir yansımasıdır. Peki bu yansımanın sizin evinizde belirmesi ne anlama gelir? Bu genellikle aile ve toplum hayatınıza yönelik bir mesajdır. Belki de ailenizde bir süredir bir kopukluk, bir anlaşmazlık mı var? Herkes kendi köşesine mi çekildi? İletişim zayıfladı mı? Evinize dolan karıncalar size şunu hatırlatıyor olabilir. Bir araya gelin. Tek bir vücut gibi hareket edin. Birbirinize destek olun. Çünkü güç ayrılıkta değil, birliktedir. Onlar evinizin içindeki enerjinin, yani hanedeki manevi atmosferin bir göstergesi olabilirler. Eğer hanede huzursuzluk ve dağınıklık varsa, karıncalar bu enerjiyi dengelemek ve size birlik olmanın önemini hatırlatmak için gelmiş olabilirler. Bu sadece aile için değil, iş hayatınız, komşuluk ilişkileriniz ve ait olduğunuz tüm topluluklar için de geçerli bir mesajdır. Karıncaların o mükemmel düzenine bakın. Kimse kimsenin hakkını yemiyor, kimse kimseye üstünlük taslamıyor. Onlar tevazu ve hizmetin en güzel örnekleridir. Belki de bu işaret size ben demeyi bırakıp biz demeyi öğrenmeniz için ilahi bir davettir. Evdeki huzur kalplerin bir olmasından geçer. Karıncalar bu basit ama derin hakikati size fısıldamak için oradadırlar.
Dördüncü işaret. Tevekkül ve ilahi iradeye teslimiyetin hatırlatıcısı. Bu belki de en derin ve en tasavvufi işarettir. Karınca durmaksızın çalışır, çabalar, rızkını arar. Ama aynı zamanda tam bir teslimiyet içindedir. Yarın yağmur yağıp yuvasını su mu basacak, yoksa bir insan ayağa gelip tüm emeğini yok mu edecek diye endişelenmez. O sadece o an yapması gerekeni yapar ve gerisini kainatın sahibine bırakır. Bu tevekkülün en saf halidir. İbn Arabî düşüncesinde kulun iradesiyle Allah'ın iradesi arasındaki denge çok önemlidir. Kul üzerine düşeni yapmakla mükelleftir. Ancak sonucun yaratıcısının Allah olduğunu asla unutmamalıdır. İşte evinizdeki karıncalar bu hassas dengeyi size hatırlatmak için orada olabilirler. Belki de bir konu hakkında aşırı endişelisiniz. Gelecek kaygısı, kontrol etme arzusu sizi yiyip bitiriyor mu? Ya şöyle olursa, ya böyle olmazsa diye sürekli kendi kendinizi mi tüketiyorsunuz? O küçük karınca size adeta şöyle seslenir. Elinden geleni yap ve gerisini bırak. Sen görevini yap, takdiri ona emanet et. Kainatın sahibi sen değilsin. Her şeyi kontrol edemezsin ve etmek zorunda da değilsin. Teslim ol ki huzur bulasın. Onların varlığı, kontrolü bırakmanız ve ilahi akışa güvenmeniz için bir işarettir. Onlar rızıklarını ararken nasıl Allah'a güveniyorlarsa, sizin de hayatınızın akışı konusunda ona güvenmeniz gerektiğini hatırlatırlar. Bu, tembelliğe bir çağrı değil, aksine çabayı ve gayreti endişeden arındırarak onu bir ibadet haline getirmeye bir davettir. Evinizde karıncaları gördüğünüzde, hayatınızda kontrol etmeye çalıştığınız ve size yük olan ne varsa bir düşünün. Belki de artık o yükü bırakma ve Allah vekildir demenin zamanı gelmiştir. Karıncalar bu teslimiyetin size getireceği içsel özgürlüğün habercisidir. Beşinci işaret. Manevi bir uyarı ve içsel temizlik daveti. Gelelim en kritik ve en kişisel işarete. Bazen karıncalar bolluk ve bereket için değil, bir şeylerin yolunda gitmediğini haber vermek için gelirler. Doğal açıdan bakıldığında karıncalar genellikle yiyecek artıklarına, dökülen şekerli şeylere, yani bir nevi kire ve arta kalmışlığa gelirler. İbn Arabî'nin sembolik dilinde dış dünyadaki her şey iç dünyanın bir yansımasıdır. Eviniz, sizin bedeniniz ve ruhunuzun bir uzantısıdır. Evdeki kirlilik ve dağınıklık çoğu zaman iç dünyamızdaki manevi kirlilik ve karmaşanın bir tecellisi olabilir. Bu bağlamda karıncalar ilahi bir uyarıcı rolü üstlenirler. Onların bir noktada ısrarla toplanması size şu mesajı veriyor olabilir.
Dur ve bak, hayatında temizlenmesi, arındırılması gereken bir alan var. Bu, fiziksel bir temizlik çağrısı olabileceği gibi daha derin bir manevi temizliğe de işaret edebilir. Belki de kalbinizde biriktirdiğiniz bir kin, bir haset veya bir öfke var. Belki de farkında olmadan yaptığınız bir haksızlık, söylediğiniz bir yalan söz söz konusu. Belki de manevi hayatınızı ihmal ettiniz, ibadetlerinizde bir eksiklik, ruhunuzda bir kirlenme oldu. Karıncalar tıpkı bir vücuttaki akyuvarların enfeksiyon bölgesine toplanması gibi evinizdeki veya ruhunuzdaki o sorunlu bölgeye dikkat çekmek için toplanmış olabilirler. Bu işaret korkulacak bir şey değil, aksine bir rahmettir. Çünkü size farkına varıp tevbe etme, kendini düzeltme ve arınma fırsatı sunar. Evinizi temizlerken aynı zamanda kalbinizi de kötü düşüncelerden ve ruhunuzu günahların kirinden temizlemeye niyet edin. Karıncaların bu davetine icabet ettiğinizde onların da yavaş yavaş geldikleri yere döndüklerini görebilirsiniz. Çünkü onlar görevlerini yapmış, mesajı sahibine iletmiştir. İşte evinizdeki o küçük misafirlerin taşıyabileceği 5 derin ilahi mesaj. Bereketin müjdesi, sabrın dersi, birliğin çağrısı, tevekkülün hatırlatıcısı ve arınmanın daveti. Peki bu işaretlerden hangisi sizinle konuşuyor? Bunu ancak siz bilebilirsiniz. Çünkü her mesaj alıcısının durumuna göre şekillenir. Önemli olan bakmakla görmek arasındaki farkı idrak etmek ve kainatın sessiz diline kulak vermek. Unutmayın, İbn Arabî'nin bize öğrettiği en büyük ders şudur. Allah insana şah damarından daha yakındır ve O bizimle her an konuşur. Bazen bir kitapla, bazen bir dostla, bazen de küçücük bir karıncayla. Peki evdeki karıncalara ne yapmalı? Onları öldürmek yerine getirdikleri mesaja saygı duyun. Evinizi temiz tutun, yiyecekleri açıkta bırakmayın, sirkeli su gibi doğal yöntemlerle yollarını değiştirmeye çalışın, onlara zarar vermeden başka bir yöne gitmelerini sağlayın. Onlar sadece birer postacıdır. Mesajı aldıktan sonra postacıya incitmeye gerek yoktur. Bu videoda anlattığımız işaretlerden hangisi sizin hayatınızda örtüştü? Hangi mesaj kalbinize dokundu? Lütfen düşüncelerinizi ve tecrübelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Belki de sizin tecrübeniz bir başkasının kendi mesajını anlamasına vesile olur. Eğer bu manevi yolculuktan keyif aldıysanız ve kainatın sırlarına dair daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve belki de bu mesajı duyması gerektiğini düşündüğünüz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar gözünüzü ve kalbinizi evrenin fısıltılarına açık tutun. Hoşça kalın.